Güzel bir problem sorusuyla tekrar sizdeyiz arkadaşlar. Yavuz Yiğit Hoca kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu soruda ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bir kere öncüllerimizi bir okuyalım. Birinci öncülümüzde ne diyor? Kırmızı kovanın hacmi mavi kovanın hacminin iki bölü beşinden iki litre fazladır diyor. Tamam. İkinci öncülümüzde ise mavi kovanın hacmi yeşil kovanın hacminin iki bölü üçünden beş litre eksiktir diyor. Bakın kırmızı, mavi ve yeşil boyalar hakkında bilgiler bu iki cümlede saklanmış. Şimdi bu tarz soruları yaparken eğer size rasyonel ifadeler verildiyse, şu şekilde rasyonel ifadeler verildiyse paydadaki sayıları kullanmaya çalışın. Paydamızda burada beş var, burada üç var. beş ve üçün en küçük ortak katı kaçtır? beş ve üçün en küçük ortak katı on beştir. Dolayısıyla en büyük hacimli yeşil kovanın hacmine ben on beş V olsun diyorum. Bakın buna olsun dedim. Neden? Çünkü rasyonel sayılarla uğraşıp işlemlerimi yavaşlatmamak için, tam sayılarla uğraşmak için bunu söylemiş oldum. Şimdi ne yapacağız? Yeşil kova ile ilgili öncül ikinci ifadede geçtiği için ikinci ifadeden başlıyorum. Yeşil kova ne diyor? Mavi kovanın hacmi yeşil kovanın hacminin iki bölü üçünden beş litre eksiktir diyor. Yeşil kovanın hacmi on beş V idi. iki bölü üç ile çarpıyorum. beş litre eksiktir dediği için beş çıkartıyorum. Bakın şu üç ile on beş sadeleşti. Burada beş kaldı. beş çarpı ikiden on V eksi beş geldi. Bunu da düzenlersek arkadaşlar beş parantezinde yazacak olursak iki V eksi bir gelmiş olur. Doğru mu? Şuraya yazdım. beş çarpı iki V eksi bir. Daha sonra birinci öncülüm, öncülümüze gelirsek burayı da mavi kalemle yazalım. İkinci, birinci öncülümüzde kırmızı kovanın hacmi diyor. Mavi kovanın hacminin iki bölü beşinden iki litre fazladır diyor. Birinci öncülde ne diyordu? Kırmızı kovanın hacmi mavi kovanın hacminin iki bölü beşinden iki litre fazladır diyor. Mavi kovanın hacmini bana ne vermiş? beş çarpı, hatta yukarıya yazalım ya. beş çarpı iki V eksi bir bulduk. Doğru mu? iki bölü beşinden diyor. iki bölü beş ile çarpıyorum. iki litre fazladır diyor. Artı iki ekliyorum. Bakın şu beşler gider. ikiyi içeri dağıtırsak dört V eksi iki gelir. Bir de artı ikimiz var şurada. Eksi iki artı iki giderse kırmızı kovanın hacminin de ben dört V olduğunu bulmuş oldum. Şimdi gelelim üçüncü öncülümüzde ne diyor? Bakın üçüncü öncüle bakarsak bir depodaki su diyor kırmızı kova ile on beş seferde ya da mavi kova ile on iki seferde tamamen boşaltılabilmektedir diyor. Bir depo var. Deponun hacmine depo diye yazalım şu şekilde.
Kırmızı kova ile on beş seferde boşaltılıyormuş. Kırmızı kovanın hacmi dört V. on beş seferde dediği için dört V çarpı on beş bize deponun hacmini verir. Eşit olacak. Mavi kova ile on iki seferde. Mavi kovanın hacmi neydi? beş çarpı iki V eksi bir idi. on iki seferde boşaltıldığı için çarpı on iki. İkisi de deponun hacmi olduğu için arkadaşlar birbirine ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemlerini yaparsak. Bakın beşe böldüm bir kaldı. beşe böldüm üç kaldı. üç çarpı dört on iki yapar. Buradaki on iki ile buradaki on iki birbirini götürür. V eşittir iki V eksi bir gelir. Buradan da V'yi sağa eksi biri sola attığımızda V'nin bir olduğunu bulmuş oluruz. Yani yeşil kovanın hacminin on beş çarpı birden on beş litre olduğunu bulmuş olduk. Diyor ki depo yeşil kova ile kaç seferde boşaltılabilir? Deponun hacmi altmıştı. Yeşil kova on beş litrelik, T seferde boşaltır. on beş ile altmış sadeleşirse T eşittir buradan kaç gelir arkadaşlar? dört. Demek ki cevabımız dört olacak. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.